Mutlu pazarlar. Reklamdaki gibi oldu. <laughs> Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz canımcımlar? Yine bir başka videoyla karşınızdayım. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Böyle enerji pıtırcığı falan diye. Ee, sihirli cips. Hani yine şu koli, meşhur koliden çıkanlardan bir tanesiyle daha karşınızda olacağım. Ee, daha önce tecrübe etmiştim. Ee, hani çok cips, yağlı şeyler falan tüketmemeye gayret gösteriyorum evet ama bunu bir denemelik böyle hani gösteriş ee, olsun diye <laughs> Yasemin'cim canım kayna kayna. <laughs> Yani göstermiş olayım istedim arkadaşlar. Çünkü ben tatmıştım. Güzel, gerçekten güzel. Hani ben sürekli tüketmiyorum. Ee, ama tüketenler varsa neden gidip dışarıdan cips alıp alıp içinde koruyucu maddelerle yani tüketsinler ki kendileri yapabilirler. Çok kısacık hem de yani iki ya da üç dakikada hazır olacak. Niye böyle tutuyorum? Biraz sonra hokus pokus olacak çünkü. Hani şu kadar gördüğünüz şey adı üzerinde ya. Sihirli cips yani. Şunu doldurmuş olacak. Hadi başlayalım mı o zaman? Yasemin'cim başlayalım. Sayın yönetmenim, güzel yönetmenim.
Başlayalım.
Hadi gel. <laughs> Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağım var. Hani çok aşırı da yağlı olmasını istemiyorum. Bir parça tuz atacağım abartmadan. Yağına atıyorum ki komple e, yayılsın bütün cipslere diye. Evet. Ocağı açmıştım kısıkta. Çat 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 çakmak sesi gelmesin size. Kulağınızı tırmalamasın diye çok düşünceliyimdir. Çok. <laughs> Düşünceliyimdir ama ya. <laughs> Evet, şimdi açtım altını. Yağımız bir parça bir şöyle. Evet. Kızdırıyoruz yağımızı. Ve sonra... Çok cici değiller mi ya? Böyle oyuncak gibi.
Jelibon gibi.
Evet, jelibon gibi. Rengarenk. Bunun başka şekilleriydi daha önce yaptıklarım. Bir bakayım. Olmuş mu? Ya. Olmak üzere. Ya çok güzel. Her renkten bir tane koyayım da şekil olsun şöyle. <laughs> Evet, gerçekten çok çocuk ruhluyum ama seviyorum. Canım ruhum. Aa, gördün mü? Yasemin, tamam. Yani demek ki yağımız oldu. Şöyle yapıyorum. Çat çut. Hani <laughs> Yasemin'i de yakmayayım. Hemen şöyle bir yağ buluyorum. Ee, ve arkadaşımı yakmak istemediğim için. <laughs> Tabii kendimi de canım. Biraz e, zıplama ihtimali kalmayınca açacağım tekrar. Altını da biraz daha açayım. Sesleri duyuyor musun? Pıt pıt pıt. Buharlaştı tabii, göremiyorsun ama. Açamıyorum, korkuyorum.
Karıştırıyor.
Acaba şey mi? Yani renklendirici mi kullanılıyor? Ne yapıyor? Ben bir de bunu böyle merak ederim ya. Görüyor musun Yasemin? Yasemin şekillerini görüyor musun?
Hmm. Evet.
Ne güzel şekil değiştirdi, gördün mü?
Hmm.
Kocaman oldular. Ben az önce şey dedim ama ona bile sığmayacak yani.
Büyüdü.
<laughs> İki tane ondan olacak belki. Koyu pembe, şeker pembesi oldu. Acaba ağzımı bir daha kapatsam mı yoksa bu böyle olmaya devam mı etse? Altını biraz kısayım ya. Abarttım. <laughs> Evet şöyle. Yağını hatta fazla bile koymuşum arkadaşlar. Yani yarım çay bardağına bile gerek yok. Bir çorba kasesi dolusu kurusunun yani. Ee, hani benim kasem çok büyük bir kase değil gerçi. Onun da ölçüleri bilemedim nasıl olur ama yarım çay bardağı bile koymanıza gerek yok. Şöyle göz kararı bir damlatıverin yağı. Bir parça da tuz ekleyin. Alın size bir kazan dolusu. <laughs> Cips. Rengarenk. Oyuncak gibi. Otur oyna. <laughs> Yeter bence. Değil mi Yasemin?
Bence de yeter, kızarmaya başladı.
Evet.
Hı hı.
Renklerini kaybetmesinler. Kapatalım. Evet. Süpersin.
Dediğim gibi cips tüketiyorsanız e, bence bir paket alın. Canınız çektikçe hazır böyle. Ben bunu yaklaşabilir misin bilmiyorum ama yağını şey yapmayacağım. Yani yağını istemiyorum. Ya çok da değil ama yine de gelmesin. Şöyle attıra attıra. Döke döke. <laughs> Sıcak ya, tutamıyorum. Ya hepsini dökmek istemiyorum. Yağı varsa gel gelmesin diye. Bir dakika, evet başardım. Ba- evet bak yağını gördün mü Yasemin hiç?
Hmm.
Ben bunun yağını çeker diye düşünmüştüm. Öyle kalmış çünkü aklımda. Çok oldu, yapmıştım. Zaman çok geçti. O yüzden hatırlamıyorum. Oh çok sıcak. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Sen de git. <clears throat> Siz de gidin. Şöyle yapayım mı? <laughs> Nasıl? Yer değiştirdi. Evet, çok güzeller. Yine kaselerimi alıyorum elime. Hani az önce böyle duruyordum ya işte yer değiştirecekler diye. Yeterince söyleyememişim bile. Abartı yer değiştirdiler. Yani adının hakkını verdi. Sihirli cips. E, bir tane tadına bakacağım ama korkuyorum da. Evet, soğumuş. Ya kim sevmez ki böyle şeyleri? Tabii ki severiz ama hani yememeyi tercih ederiz. Ayrıca o normal cipsler gibi böyle çok aşırı şey değil. Ee, aşırı böyle kalıntılar bırakır falan ya eline. Yani yiyeceksen bunu tercih ederim katkısız. Yasemin'e bakıyorum, söylüyorum. <laughs> Önceden bana gelirken cips getiriyordu da arkadaşlar. O yüzden böyle bir dokundurma yapayım dedim. Canım bir daha istiyorsan hani cips almak falan istersen buradan sipariş verelim.
Ben seni gelmeden ararım, yaparsın.
Şekeroğlu. Aslı Baharat. Hemen oradan sipariş giriyorsun, geliyor. Evet arkadaşlar, tamam yeter Ayfer bu kadar soytarılık falan diyorsunuz galiba ama demeyin ne olur. Öyle işte ya. Kendinize çok iyi bakın. Biz bura, bunlardan biraz tabii yapmışken hazır yiyelim yani bir parça afiyetle. Öyle işte. Şimdilik de bu kadar. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Kendinize çok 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 ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın, mutlu pazarlar.